Wow! Kızlar WhatsApp. Ah, bir tık erken mi geldim tatlım?
Yo Emirciğim, bizim biraz çenemiz düştü de. <laughs>
Okey, serin. Ah, ben içeriden kahveli gazete kapmacalı. Okey.
Emir Danışman diyorsun.
Yok canım, fol yok, fosta tartışılır. Kendisinin bana karşı çok yoğun ve önüne geçemediği hissi bir zaafı var da sağ olsun.
Ay sen böyle manitacılık işlerine girmezdin. Bir aşk ancak bir sözle başlar, aileler arasında kesilen sözle derdin.
Ay manita sayılmayız. Arada bir buluşup sohbet ediyoruz. Sonuçta dizinin sponsoruyum. <laughs> Gerçi hoş çocuk değil mi?
Ay ne bileyim, dizide şalvarla filan ya. Yakışıklılığı bana geçmiyor.
Köy dizisi. No yani. Ben Çağatay Ulusoycuyum.
Ben Kerem Bürsin. Aşktaki çocuk da iyi. Bizim hayatlarımızı yansıtan diziler sonuçta.
Ha, her hafta havuzlu villada vakıf kokteyli tarzı.
O diziler gerçekçi geliyor bana. O tarz yönler daha bir hitap ediyor. Ama çirkin çocuk değil. Artık olduğu kadar.
Ay bunun da fanları vardır varoşlardan filan.
<laughs> Ay tabii canım. Evinin önüne fix paparazzi koymuşlar. Giren çıkan kızları çekmeye.
Hadi be. Aha dedikoduya bak sen.
Demek o trafiğin arasında boş zamanlarında da sana zaaf yapmış. Yazık.
Tufan, bizim dizimiz neden tezek kokuyor? Ha? Senin sponsorun gübre markası mı kardeşim?
Pardon?
El alemin dizilerinde havuzlu villa, pırlanta mücevher, fanfifon, bizimkinde kerpiç ev, yer sofrası, parçalı don. Ya seyirciye biraz gerçek hayatı yansıtalım.
Kâşhane gibi evlerde şampanya içip golf oynayan insanlar gerçek hayat mı sevgilim?
Siz öyle kaç kişi tanıyorsunuz?
Ben iki aile tanıyorum, bence yeter. Hem elimizde Emir Danışman gibi yakışıklı, karizmatik, star ışıklı, çeperi kendinden avralı bir jön var.
Whoops. Ah, eyvallah. Görüyorum ve arttırıyorum.
Benden pas.
Aa, tabii bir de nereden baksan Çağatay var. Ya giydir kuşat çocukları, cilala da koru, taşınsınlar şehre, girsinler sosyeteye, doysunlar reytinge.
Zenginlerin entrikaları ha?
Amerikan tarzı hayatlar yaşamacalı, tenis oynamacalı, intikamlar almacalı.
Artık böyle diziler tutuyor. Beni köyümün yağmurlarında yıkamayın, beni villamın havuzunda yıkayın diyor seyirci.
Aniden İstanbul'a taşınırlarsa şiveyi tutup geri kalan her şeyi değiştirebiliriz.
Daya entrikayı, daya merdivenleri, daya kuyruklu tuvaletleri. Hatta dizinin ismi de Fırat'ın yalısı olsun. <laughs>
Yazgı ve Fırat evli, villalarında sosyeteye vakıf yararına davet veriyorlar.
Sürpriz olmadı.
Fakat iki sürpriz misafirimiz var.
Komşu villaya taşınmış Yazgı'nın gizli aşkı fakir bir aileden gelen serseri ruhlu yakışıklı genç Civan.
Buyurun benim. <laughs>
Ve Fırat'ın ilk sevgilisi Yazgı'dan geçmişin intikamını almaya gelmiş Mesire.
Hey maşallah!
Tufancığım, sosyetede davetler 5 kişi arasından veriliyor böyle.
Yo, Ali'nin evine hırsız girmiş gitti. Ama gönüllü figüranlarımız var, gerçek sosyete. Birazdan derken geldiler bile.
Merhaba.
Selam.
Ay bu çok şeker bir anı olacak bize inşallah.
Emir böyle giyinince ne kadar değişmiş.
Ya değil mi?
İnsana dönmüş çocuk yavrum ya.
Zarafetin dibisin. <laughs>
Aa, Melisam lokumdur. Ama böyle nadan olduğu için hep yalnız, hep yalnız. Değil mi tatlım? <laughs>
Hey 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 yo yo. <laughs> Sıfır nadanlık. Makara yapıyor. Tip olarak bir Alex değil ondandır. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yaptım.
Ay ne güzel çıkmış bizim ev. Bizim ev.
Böyle gecelerde olmasa bir servet ödediğin son model giysilerini nasıl sosyeteye göstereceksin sevgilim? Hep kusursuzsun, öyle değil mi?
Öyle. Yazgı Fıratgil her zaman her şeyin en kusursuzunu yapar. Bunu sakın unutma. <laughs> Mesire Karsan Başgil'in burada ne işi var? Onu davet ettiğimizi ve veya leceve yaptığını hatırlamıyorum.
Mesire, İsviçre'deki kayak tatilinden beri uzun zaman oldu, öyle değil mi?
Öyle. İnsan uzun yıllar karın altında kalınca dostlarını özlüyor, biliyor musun?
Sevgili dostlar, size yeni komşumuz Civan Delim Serakil'i takdim etmek isterim. Öyle değil mi Civan?
Öyle.
<laughs> Davet ve bu kılıkla geldiğine inanamıyorum.
Böyleyken böyle.
Şüphe çekmemeliyiz, anlıyor musun? Planımız kusursuz yürümeli. Beklediğine değecek, öyle değil mi?
Öyle böyle değil.
<laughs> Nerede takılak?
Şöyle.
Kokteylde figürasyon trafiği. Kestik güzel yemek arası.
Yemek simit mi yahu?
Bütün para dekora kostüme gitti oğlum, idare edin.
Her şey kusursuz gözüküyor. Hepsini sen mi organize ettin Yazgı?
Ben sana daha ne organzeler yapacağım bak gör. <laughs> Fakat önce Fırat'ı ortadan kaldırıp şirketi ele geçirmeliyiz.
Bu serseriye nasıl tahammül ediyorsun? Anlamıyorum doğrusu.
Havuzu çok güzel temizliyor doğrusu. <laughs> Vallahi bal dök yala o denli.
Burada olmamdan ve benden pek hoşlanmıyorsun. Öyle değil mi Yazgı?
Öyle değil, çok hoşlanıyorum. Hatta sana çıkma teklif etmeyi düşünüyorum. <laughs> Tebrikler, zaferini kutla. Tekrar aileye girmeyi başardın öyle değil mi?
Öyle değil de şeyle, kutlamalar gerçek zaferlerden sonra olur. Öyle değil mi?
Öyledir böyledir, laf karıştırma artık. Zira konuklarımla ilgilenmem lazım. Sevgili dostlar, açık arttırma için balo salonuna geçecek mi?
Benim için gerçek zafer senden intikam almaktır. Yazgı Fıratgil.
Kestik. Muhteşem.
Şık oluyor galiba yahu.
Evet, yalnız bir haberim var. Bundan sonra bir zahmet elbiselerinizi kendiniz ütüleyeceksiniz. Çünkü sizin bu gece elbiselerinizin kuru temizleme masrafından benim imanım gevredi.
Nasıl ya? Rezaletin dibi bu hocam.
Zengin olmak kolay değil oğlum. Buradan sıkıp buradan yalayacaksın. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var, da var.